Başlatalım. Evet, en son Azure'un ücretsiz öğrenci için ücretsiz hesap açabiliyorsunuz dedik. DigitalOcean'da da yine ücretsiz hesap açabiliyorsunuz diye söyledik. GitHub hesabı açtığınız zaman arkadaşlar Developer Tools'ların hepsini kullanabiliyorsunuz. GitHub'da öğrenci hesabını edu.tr ile açtığınız zaman oradan DigitalOcean'a geçiş yaptığınızda GitHub hesabıyla bağlandığınızda yine ücretsiz hizmetlerinden yararlanabiliyorsunuz. ASP ya da PHP geliştiriciliğinde arkadaşlar bu iki hizmeti kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim gelecek dersimizde. Yani normalde dersimizi bitireceğiz. Artık arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Biraz önce soru vardı. Hocam biz ASP mi göreceğiz, PHP mi göreceğiz? Siz ne ASP göreceksiniz ne PHP göreceksiniz. Siz hangi dili öğrenmek istiyorsanız biraz önce gösterdiğim ücretsiz hizmetten veya Udemy'de yine ücretsiz eğitimlerden veya YouTube'da diğer eğitimlerden veya kitabını, yani ben üniversite hocalarının, yani normal diğer yapılan üniversite hocaları gibi size arkadaşlar şu kitabı alın diyorum demiyorum. Siz nasıl öğrenecekseniz, nasıl hangi dili öğrenmek istiyorsanız artık bundan sonra onu öğreneceksiniz. Bundan sonraki derslerimizde arkadaşlar vize tarihine kadar PHP veya ASP kullanarak kendinize ait bir web sayfası oluşturacaksınız. Nedir bu web sayfası? En az 5 sayfa olacak web sayfası. Web sitesi aslında. Web sayfası demeyelim. Web sitesi oluşturacaksınız. En az 5 sayfadan oluşacak. Genel kendi, yani giriş sayfası, kendinize ait bilgiler, hakkınızda bilgiler, neler öğrendiniz işte gibi 5 tane sayfa bulacaksınız. Alan adı alacaksınız. Bunun için Azure veya DigitalOcean'ı kullanabilirsiniz. Ücretsiz olarak oradan bir alan adı hesabı alabiliyorsunuz. Vize tarihine kadar siz bu hazırladığınız siteyi arkadaşlar yükleyeceksiniz ve vize tarihinde bana linkini göndereceksiniz. Yani bundan sonra yapacağımız şey, size şu an temel bilgileri verdikten sonra siz artık ASP ya da PHP hangisini kullanmak, öğrenmek istiyorsanız buna yönelik kendinizi geliştireceğiniz bir ortam bulacaksınız. Bundan sonraki haftalarda ne yapacağız? Bundan sonraki haftalarda arkadaşlar yine sizlere temel bazı birkaç ipuçları vereceğim. Sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Takıldığınız konularda yardımcı olacağız. Evet, chat oldu. Evet, bundan sonra dediğim gibi, evet, neyden puan vereceksiniz? Tasarım, evet, kod, evet, yapılan hazır kod kullanmamanız, yani hazır kod derken şeyleri, ne derler onun adına, JavaScript tasarımları falan kullanabilirsiniz. Onda sıkıntı yok ama kodları hazır kullanabilirsiniz. Onda sıkıntı değil ama yani PHP kodlarını açıp baktığım zaman arkadaşlar tabii diyeceksiniz ki hocam PHP kodlarını nasıl göreceksiniz? Evet, PHP kodlarını görebilmem için yine bu hazırladığınız sayfaları online olarak ben incelerken sizden de PHP kodlarını veya ASP kodlarını da göndermenizi isteyeceğim. Sıkıştırılmış olarak göndereceksiniz. Uzaktan eğitim sunucularına göndereceksiniz. Böylece arkadaşlar ben PHP kodlarını da inceleyeceğim. Sayfa tasarımını da online olarak sitenizden incelemiş olacağım. Yani görsel tasarım, görsellik, evet, kullandığınız kodlar arkadaşlar PHP, ASP kod düzeni nedir, nasıldır? Bunlara göre puanlama yapacağız. Vize notunuz bu oluşturacak. Önümüzdeki haftalarda dediğim gibi yine sizden hani gelecek soruları yanıtlarız. Sizinle ilgili takıldığınız yerlerle ilgili yine bilgiler veririz. Öncelikle ilk yapacağınız iş arkadaşlar, hangi dili kullanmak istediğinizi kendiniz tercih edeceksiniz. Burada artık serbestsiniz. Dediğim gibi ben hocam Python'a başlamıştım. Python'la geliştirmek istiyorum. Hiç sıkıntı yok. İsterseniz Python'la da web sitesi oluşturabilirsiniz. Biliyorsunuz Python'la hemen hemen her türlü işlemi yapabiliyorsunuz. Ben C# görsel programlama dersini az biliyorum. ASP'ye geçeceğim. Siz bilirsiniz. Ben PHP'ye sıfırdan başlayacağım. Hocam hangisine sıfırdan başlayacağım? Bunu aslında geçen hafta biraz önceki dersimizde, daha doğrusu geçen dersimiz değil, daha önceki dersimizde biraz bahsetmiştik. Arkadaşlar birbirlerine göre ASP'nin de PHP'nin de birbirlerine göre avantajları, dezavantajları var. Bunu şöyle hatırlayacak olursak, PHP özgür yazılım demiştik. Birçok ortamda ücretsiz kütüphaneleri kullanabiliyorsunuz demiştik. Ama Microsoft ASP için de artık ücretsiz. Çünkü rakibi ücretsiz yaptığı bir işte yüksek ücretler istemesinin bir kendisine dezavantajı oluşturduğunu bildiği için Microsoft da ASP.NET ortamı için ücretsiz geliştirme araçları sunuyor. Yani işte biraz önce gördüğünüz gibi Visual Studio'ya 180 günlük öğrenci hesabı açarsanız yine geliştirme için size yardımcı olacak hizmetleri veriyor arkadaşlar. PHP'yi mi öğreneyim, ASP'yi mi öğreneyim? Bunu iki ders öncesinde, yani 2 hafta önceki dersimizde söylemiştik. Şu an dünya üzerinde en yaygın kullanılan dillerden birisi PHP'ydi. Ama ASP neydi? ASP de arkadaşlar hizmet bazında daha verimli bir dil olarak tercih ediliyordu. PHP geliştiricilerinin kendisi bu konuda uzman olması gerekiyor. Yani takıldığı zaman yardım alacağınız bir ortam bulmanız gerekiyor. ASP'de yardım alacağınız ortamda yine internet üzerinde aslında forum sitelerinde Birçok ortamda arkadaşlar takıldığınız konularda yardım alabileceğiniz durumlar olabiliyor. Sizden hani ricam şu, Node.js olur mu? Olur. Yani hani hangi dili kullanmak istediğinizi siz karar verin. Hani ben bilgi vermedim. Node.js'den bilgi vermedim. İşte Python'dan bilgi vermedim. Bu konuda yani artık kendinize kalmış bir web sayfası oluşturup bunun kodlarını uzaktan eğitim sistemine yükleyeceksiniz. Ben inceleyebileyim diye. Online olarak da site tasarımını görebileyim diye. Çünkü her biriniz farklı farklı geliştirme ortamı kullanacağınız için benim bilgisayarımda PHP için ayrı, Node.js için ayrı, ASP için ayrı ortamlar kurup sizin sitenizde mesela en büyük karşılaştığımız problemler şu oluyor. O yüzden bunu tercih etmiyoruz. Offline'ı tercih etmiyorum. En büyük risk karşılaştığımız problem şu arkadaşlar. Siz bir web sitesi geliştirirken, geçen yılda bu başınıza geldi. Web sitesi geliştirirken arkadaşlar masa üstünüzde bir klasör gösteriyorsunuz. Sizin bilgisayarınızda hiçbir problem yaşamadan bunu görüyorsunuz. Bana gönderdiğinizde sizin masaüstünüz değil, ben kendi masaüstüm olduğu için o dosyayı bulamıyor ve bende düzgün görünmüyor. Ondan sonra diyorsunuz hocam bende çok süper görünüyor, isterseniz ekran görüntüsünü atayım diyorsunuz. Sizin ekran görüntüsünü atmanız benim için önemli değil. Ben incelemek istediğim zaman ben nasıl gördüğüme bakarım. O yüzden online'a yüklemeniz ve adresini vermeniz gerekiyor. Hem bu iş için hosting işlemini de yapabiliyorsunuz, yapmış oluyorsunuz. Yani hocam ben her şeyi geliştirdim ama bunu nasıl yayınlayacağımı en son soruyorsunuz. Halbuki en başta bunu çözmüş olacağız arkadaşlar. Evet, şöyle soralım. Hocam kişisel sayfa yetmez, ben farklı bir ortam geliştirmek istiyorum diyeniniz var mı? 7 kişi var zaten, son saate kimse kalmadı. Büyük bir ihtimalle ben bunu uzaktan eğitim sistemine atmam gerekiyor. Diğer arkadaşlar videoyu çünkü izlemeyecek de. Geçmiş videolarda gördük yani izlenmedi. Var mı arkadaşlar? Chat ortamından da olur. Tekrar soruyorum. Var mı farklı bir site tasarımı veya site yapmak isteyen arkadaşlar? Hocam daha önce bir işletme için web sayfası hazırlamıştım. Yok, yeni olacak arkadaşlar. Dedim ya hazırlarını kullanmayacaksınız diye. Kendiniz kodlamayı kendiniz yapacaksınız.
Blogu final sınavı için web sayfanıza blog da eklemenizi isteyeceğim. Yani veri tabanı kullanımını. O yüzden hazırlığınız buna yönelik olsun. Şu an veri tabanı ile ilgili işlem istemiyorum vizede. Finalde ama veri tabanı da olacak. O yüzden blog sayfası için hazır halde olması sizin faydanız. Ama direkt bir blog sayfası olmayacak. Ha, evet, yani kişisel sayfa hazırlamak kolay. Evet, bir işletme, yani bir işletme sayfası da olabilir ama daha önce yaptığınız bir sayfa olmasın arkadaşlar. Kendinizi yeni hazırlayın. Büyük bir ihtimalle Kasım ayının 20'si gibi, yani önümüzde de 3-4 hafta gibi bir şey var. Arkadaşlar göstereceğim örnek, yani daha şöyle söyleyelim, göstereceğim örnek daha önceki yıllarda hazırlayan arkadaşlar hep DigitalOcean'da yayınladı. Linkine baktık. Dosyalar da yüz yüze olduğu için kendi internet şeylerinden, kendi bilgisayarlarından bakmıştık. O yüzden eski ödevleri tutmadım. O DigitalOcean hesapları da hep kapanmıştır zaten. Şu an hatırladığım bir şey de yok. O yüzden örnek göstereceğimiz bir şey yok. Geçen yıl web tasarımda HTML kullanarak hazırladığınız sayfalar vardı. Onu PHP ya da ASP kullanarak ona benzer. ASP ya da PHP kullanarak ona benzer bir site geliştirin arkadaşlar.
Hocam WordPress yap.
Efendim?
Bize WordPress yaptırmıştınız.
WordPress
Evet hocam, WordPress yaptırdınız.
hangi?
Sonra sınavı da WordPress'ten yaptırdınız.
İnternet programcılığında mı?
Web tasarımında.
O web tasarımdı. Orada hani kişisel bir site demek istediğim o. Artı WordPress kullandırmadım ben, evet. Ben WordPress hatırlamıyorum yani WordPress ama şey kullanmıştık. Neydi? Hazır şey siteler vardı. Neydi o? Hazır şablonlar vardı.
Evet, geçen yıl HTML ve CSS görmüştük. HTML, CSS sayfa istemiştik. PHP, ASP arkadaşlar. Yani kendinizi geliştirecek ortamlar çok. Yani bizim tutup bu 2 saat, 3 saatte size siteyi hani hangi dili öğreteceğim? Şimdi bazısınız diyecek ki hocam biz niye ASP öğrendik? PHP öğrenmek istiyordum diyeceksiniz. Bazılarınız diyecek ki hocam Node.js varken ASP, PHP mi öğrenilir? O yüzden yani siz artık kendinizi geliştirmeniz lazım. Üniversite ortamı dediğim gibi lise ortamı gibi değil. Artık kendinizi geliştirecek ortamlar bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani Udemy'de ücretli eğitim yerine bak biraz önce söyledim 1 milyon istihdam sitesinde ciddi güzel eğitimler var. Yani uzmanı, iyi uzman, Türkçe olan iyi uzmanlardan anlatılan konular var. Ben bazılarını inceledim. Güzel konular anlatıyorlar arkadaş. Konuları güzel anlatıyorlar. Uygulamaları güzel. Bunları hızlı bir şekilde evinizde takip edebilirsiniz. Tabii hani diyeceksiniz ki hocam artık yüz yüze eğitimde iken hocam internet olmuyor, yurtta internet yavaş kalıyor, kotası var filan. Artık evimizde mecburen internet olmak zorunda olduğu için arkadaşlar online eğitim sistemi yaygınlaştığından büyük bir ihtimalle hepimizin artık interneti vardır diye düşünüyorum. Katılamayan da katılan da artık bu şekilde bir yani kendisini geliştirmek zorunda biliyorsunuz. Laboratuvar ortamını kullanamıyoruz. Zaten geçen yılda kullanmadınız kendiniz. Çoğunlukla dizüstü bilgisayarda veya dışarıda hazırlandı. Geçen yıl hangi HTML, CSS, birinci dönem HTML ile CSS bir de neydi o? Şu an aklıma gelmedi. Yani ismini biliyorum. Hazır şablon kullanımı vardı ya. Hazır şablon değil, hazır kodlar vardı. Neydi onun adı? Hatırlatacak olan var mı arkadaşlar? Ha, Bootstrap, evet. Bootstrap. Geçen yıl Bootstrap'e izin vermiştik. Yani bu yılda dediğim gibi özellikle iyi tasarımlar için Bootstrap'e izin vermiştik. Bu yılda Java ve ASP için, Node.js için, Python için dediğim gibi tercih sizin ama siz hazırlayacaksınız. Yani hazır kodları kullandığınız zaman biliyorsunuz içinden belli ediyor kendisini. Ona göre hazırlayın arkadaşlar. Var mı sorusu olan? Dersi bitireceğim çünkü. Evet, dersi bitiriyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Haftaya dediğim gibi geldiğinizde karşılaştığınız problemlerle ilgili bir fikir alışverişi yaparız. Gelecek derste görüşürüz arkadaşlar.